Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz matematik. Konu metreküp, desimetreküp, santimetreküp ve milimetreküp. Matematik 5 kitabı sayfa 171'de beni takip edebilirsiniz. Metreküp ve desimetreküp. Bir kenar uzunluğu 1 metre olan küpün hacmine 1 metreküp denir. İşte gördüğünüz gibi bu cismin kenar uzunluğu 1 metre, genişliği 1 metre ve yüksekliği 1 metre olduğu için bu cisime 1 metre küp deriz. 1 metre küp 1 m üssü 3 olarak yazılır. 1 metre küp, 1 metre küp hacim ölçüsü temel birimdir. Yine bir kenar uzunluğu 1 desimetre olan küpün hacmine desimetre küp denir. İşte bu cisme 1 desimetre küp denir. 1 desimetre küp 1 dm üssü 3 olarak yazılmaktadır ve uzunluğu 1 desimetre, genişliği 1 desimetre, yüksekliği de 1 desimetredir. 1 desimetre küp 1 dm üstü 3 olarak gösterilir ve 1 metre küpte 1000 desimetre küp bulunmaktadır. Santimetre küp ve milimetre küp. Bir kenar uzunluğu 1 santimetre olan küpün hacmine 1 santimetre küp denir. 1 santimetre küp 1 cm üssü 3 olarak yazılır. Burada da kenar uzunlukları uzunluğu 1 santimetre, genişliği 1 santimetre ve yüksekliği 1 santimetre olan küp 1 santimetre küptür. 1 desimetre küp de 1000 santimetre küp bulunmaktadır. 1 metre küp de ise 1000 desimetre küp ve 1 milyon santimetre küp bulunur. Bir kenar uzunluğu 1 milimetre olan küpün hacmine 1 milimetre küp denir. 1 milimetre küp 1 m m üstü 3 olarak yazılır ve 1 milimetre küp uzunluğu 1 milimetre, genişliği 1 milimetre, yüksekliği 1 milimetre olan küptür. 1 santimetre küpte 1000 milimetre küp bulunmaktadır. 1 desimetre küp, 1 santimetre küp ve 1 milimetre küp hacim ölçü birimleri 1 metre küpün az katlarıdır. Teşekkürler çocuklar.